Ben ödemek istiyorum.
Ebru'cum verir misin canım?
Vermem canım.
Ebru, benim olduğum masada hesabı başkası ödeyemez.
Başkası mıyım canım? Ödedim işte.
Ne münasebet.
Amma uzattın. Zaten 3 kuruş bir şey.
3 kuruş 5 kuruş. Yanında ben varsam hesabı ben ödeyeceğim demektir.
Param var. Ben de kazanıyorum. Bir dahaki sefere sen ödersin.
Bak kalkar giderim.
Git.
Seninle bir daha bir yere gitmem.
Asıl sen kalkıp gidersen bir daha ben seninle bir yere gitmem. Polat. Polat.